Gel. Gel gel. Şu masalara geçin. Masalara bir dağılın. Geç.
Yavrum.
Lan senin ben var ya sakın.
Hop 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 hop.
Bırak lan! Seni bırak lan!
Abi, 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 abi tamam. Abi, abi.
Bırak! Seni seni!
Abi tamam.
Bırak! Bırak lan!
Abi.
Ben var ya senin canını sikerim ben.
Abi tamam abi.
Bırak!
Abi dur, abi.
Bırak lan!
Tamam, tamam, tamam.
Bırak!
Behzat, ne oluyor burada? Susun! Seni bunun için mi geri getirdik? Ha? Psikopat mısın sen? Manyak mısın? Ne yapıyorsun sen?
Bunların hepsi tacizci, bunların hepsi katil.
Durun be! Lan! Durun! Kardeşim, manyak mısın sen? Öyle olsa ne olacak? Öyle olsa ne olacak? Al ifadelerini, ver savcıya, sen geçsin mahkemeye. Sana ne? Sana ne? Kardeşim, biz seninle başında konuşmadık mı? Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Ha siktir lan!
Doğru yere geldim sanırım.